Bu Mesude'nin bir halleri var. Okuldan gelir gelmez kapandı odasına.
Genç kız ayol. Bizle vakit geçirecek hali yok ya.
Aa, ay bir kapı çalmak da yok yani.
Pardon canım. Nereye bu hazırlık böyle kız?
Aylin'e gidiyorum. Bu akşam onda kalırım belki. Merak etmeyin.
Ha. Kocasının bir abisi vardı değil mi bu ailenin?
Ha, vardı.
E ne?
Ne ne?
Ne oldu yani? Mesude'nin bir şeyi mi var?
Ay yok bir şey canım. Dışarı çıkacakmış, hazırlanıyor Aylin'e.
E onların Aylin'le arası bir limoniydi. Ne oldu?
Düzelmiş işte Kemal. Onlar kardeş gibidir. Didişiyorlar işte. Bu gece de belki orada kalırım dedi. Ay şurada da bir ilmek kaçırmışım. Batmamışım ayol şuraya.
Demek Aylin evde yok öyle mi?
Yok efendim.
Murat?
O da yok. Aylin Hanım'la birlikte dışarı çıktılar.
Vay, eğlence var desene. Peki Soner evde mi?
Hayır, Soner Bey de henüz gelmediler.
Ya, henüz gelmedi demek. İyi. Beklerim o zaman.
Sen çıkabilirsin.
Peki efendim.
Soner, pek çabuk geldi.
Bir şey mi istiyorsun Mesude?
Aa, bazen çok kaba oluyorsun Soner. Aylin'le Murat dışarı çıkmış.
Öyle mi?
Aa, bilmiyor muydun?
Dışarı çıkacakları zaman benden izin almak zorunda değiller.
Öyle ya. Onlar karı koca ne de olsa. Ay Soner hadi gel biz de çıkalım.
Zamanım da yok, niyetim de.
Hele bir niyet et zaman bulursun. Biraz eğlenmekten ne çıkar?
Yorgunum.
Ya çıkalım çıkalım lütfen. Bak gider bir yerlerde bir şeyler yeriz. Sonra sen beni eve bırakırsın. Geçe kalmayız. Yoksa burada otururum. Gitmem.
Yürü gidelim.
Hadi.
Burayı beğendin mi?
Evet, çok güzel bir yer.
Keşke dans edebilseydik.
Boş ver, ben eğleniyorum. Sen de canını sıkma, keyfine bak. Hadi.
Yemek yiyip eve gidecektim. Öyle demedin mi?
Ay tamam dedim, demedim demiyorum ki tatlım. Ama yani şurada biraz otursak, eğlensek dünyanın sonu mu gelir? Ha? Hadi ama. Aa! Aa, merhaba. Gel. İnanmıyorum, tesadüfe bak, siz de mi buradaydınız? Ay Soner gel. Eh, madem öyle biz de birlikte eğlenelim.
Otursana.
Biz de Soner'le yemeğe gittik. E Soner de biraz içti yani. Sonra biraz eğlenelim dedik, buraya geldik. E tesadüfe bakın ki siz de buradaymışsınız. Ne hoş değil mi? Çok hoş.
Bakar mısınız?
Ee, ben meşrubat içeceğim.
Bana viski getir.
Yeterince içmişsin artık, içme istersen.
Ne o? Abine akıl mı veriyorsun artık? Ha? Sen hasta değil misin? Evde istirahat edeceğine gece kulüplerinde gezmenin ne manası var?
Aylin'in canı biraz dışarı çıkmak istemişti.
I wanna be near to
Soner, Soner hadi gel dans edelim.
I want to be kissing you.
Hadi lütfen.
And if I close my eyes, I'm in paradise. You make me so nice and warm. You hold me tight in your arms. But now I must take care. Love is swinging in the air. Da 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 da. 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 Da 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 da. I wanna be near to you. I wanna be kissing you. And if I close my eyes, I'm in paradise. You make me so nice and warm. You hold me tight in your arms. But now I must take care.
Oturalım abi.
Love is swinging in the air. Love is swinging in the air. Oh yeah.
Aylin'le de dans etsene abi.
Love is swinging in the air, yeah, love.
Yok. Yok, lüzum yok. Soner zaten yorulmuştur.
Love is swinging in the air, yeah.
Yoruldun mu? Hayır.
Love is
Anında haberdar olabilirsiniz.